Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ve yanımda kuzenim de var. Kuzenim bir ses ver.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber soru cevap videosu çekiyoruz. Söz vermiştik çünkü soru cevap videosu şu an çekiyoruz.
Evet, e, sormadığınız soruları da biz cevaplayacağız. Bu arada bir tane arkadaşımız Sunflower Moonlight diye bir tane arkadaşımız e, bize sorular sormuş. Şimdi o soruları yanıt cevaplayacağız. Size sorular demiş. Kaç yaşındasınız? Ben on yaşındayım.
Ben on bir yaşındayım.
Yani benden bir yıl büyük.
Evet.
En sevdiğiniz yemek benim garip gelecek ama kuru fasulye pilav.
Benim mantı.
Evet. Bunu da cevapladık. En sevdiğiniz şarkı arkadaşlar. E, pek bilir misiniz bilmiyorum ama Barış Akarsu'nun Gel Gör Beni şarkısı. Çok severim.
Benim de eh, Happy Hair diye bir şarkı var. Biliyor musunuz bilmiyorum ama YouTube'da çok ünlü bir. Bu biliyorsunuz belki ama ben onu çok seviyorum.
E, kaçıncı sınıfsınız dedi. Demiş. E, zaten e, kaç yaşındasınız sorusuyla birebir aynı. Ben on yaşında olduğum için beşinci sınıfım.
Ben de altıncı sınıfım, on bir yaşında olduğum için.
Yüzünüzü gösterecek misiniz? Ben şimdi planlamıyorum. Çünkü ekipmanlarım falan yok. Böyle GoPro falan yok. O yüzden video çek, yani yüzümü göstererek video çekemem. Ama eğer e, böyle büyük bir kanal olursak tabii ki yüzümü gösteririm.
Ya ben de şu an göstermeyi düşünmüyorum çünkü ben şu an küçük bir kanalım zaten. Ben o yüzden göstermek çok istemiyorum. Ee, biraz daha böyle büyük bir kanal olduğunda böyle iki bin, iki milyon, iki bin aboneye falan geldiğimde belki gösterebilirim.
Evet, bunları da cevapladık. Şimdi başka soru kalmadı artık, ne cevaplayasak.
Ee, şimdi başka ne cevaplasak?
Bu arada arkadaşlar, heh, hangi tür oyunları seviyoruz?
Hangi tür oyunları seviyoruz?
Arkadaşlar ben e, Roblox'u seviyordum ama maalesef kapandı gitti.
Bitti.
Aslında bazıları hala oynuyordu. Ben onu siteyi açamıyorum bilgisayardan. Ee, en sevdiğim oyun Roblox'tu, gitti. Artık en sevdiğim oyun Crysis ve Minecraft.
Benim en sevdiğim oyun Minecraft. Minecraft ve P K X D. P K X D'yi çok seviyorum ben.
Ve P K X D'yi söylemeyi unuttum. Ben P K X D'yi de seviyorum.
Roblox'tan sonra P K X D daha böyle sarmaya başladı.
Evet. Ervan'ın kanalı bir dakika. Bu arada Soft bilgiler adı. on abonesi var. on iki videosu var.
Ya soft, soft bilgiler değil de yani normal adım Roblox Ervanur.
Roblox Ervanur. Alttan tire Roblox Ervanur.
Evet. Üst adım soft bilgiler. Yani size soft bilgiler diye gözüküyor ama <clears throat>
Soft bilgiler.
Evet.
Ee,
Evet. <laughs> Neyse. Arkadaşlar şurada kuzenimle şey yapıyorduk. Şurada.
evet. Şu edit yap.
Şurada şurada.
Heh, evet şu. Kuzenimle P K X'de oynuyoruz.
Ee, or Evet orada şey yapmıştım. Kuzenimin o zaman uzaktık yani on beş tatilde daha çok vardı. O zaman bir de P K X D'de yılbaşı güncellemesi vardı.
Evet. Evet ama artık o kaldırıldı nedense. Zaten kuzenim onun videosunu çekti. P K X'de yeni güncellemeyi inceliyoruz diye. Onun açıklamasını yaptı. Bu videodan da P K P K yani pardon soft bilgilere girip bu videodaki açıklamayı dinleyebilirsiniz. Şimdi benim kanala gelelim.
Evet.
Bu ne?
Ya bu ne ya? O tip ne?
Heh. Bu arada arkadaşlar ben iki yüz bir aboneden yüz doksan sekiz aboneye düştüm. Nedenini hiç bilmiyorum ama yani neden çıktığını da bilmiyorum ama yani ben elimden gelene kadar kuzenim de ben de elimizden gelene kadar video çekiyorum.
Evet. Ee, bu arada e, kuzenimin neden bu kadar fazla abonesi var derseniz arkadaşlar, ben, ben kanalı ondan daha çok sonra açtım yani.
Video çekiyorum.
O video çekerken ben e, kanalının olduğunu bile bilmiyordum yani, o kadar.
Evet. Bu arada arkadaşlar ben bu bu kadar aboneyi Zenitoji adında e, onu artık kaybettim. Nerede olduğunu artık bilmiyorum ama Zenitoji adındaki bir arkadaşımdan bu aboneye ulaştım. Ona da buradan çok teşekkür ediyorum. Hatta dur o heh, onun videosu tam burada. Yani bu arada arkadaşlar her zaman ismini değiştirdiğinden dolayı artık ismi değişti. O yüzden onu artık göremiyorum.
Ve zaten arkadaşlar artık kuzenim başka bir yere taşındı yani. Bir yerden başka bir yere taşındı.
Evet.
Yani belki bazı videolarımızda belirtmişizdir ama bir yerden başka bir yere taşındı. Yani artık onu da yani arkadaşlar direkt kesti yani zaten.
Evet.
Artık yani ikimiz oynuyoruz. Ben de, benim de arkadaşım yok zaten. İkimiz oynuyoruz YouTube kanalında.
Evet, yüz doksan sekiz aboneden yirmi dört kişi izliyor, on iki kişi izliyor, on yedi kişi izliyor. Yani neden, neden de bilmiyorum ama. Arkadaşlar bu arada Minecraft videolarını çekemiyorum. Minecraft yani video çekeceğim bir yer desteklemediği için Minecraft videosu çekemiyorum. Ancak başka başka oyunları çekebiliyorum böyle. Bu arada arkadaşlar size bir şey demiştik. Eğer işte on beş tatilinde on beş tatilde şey yapacağım. Kuzenimle video çekeceğim diye, G T A beş videosu çekeceğim diye. Ama G T A beş bende nedense silindi. Ama onun yerine Crysis videosu çekeceğim. Crysis'e en baştan başlayacağız.
Crysis da benimle çekecek yani arkadaşlar. Ben çünkü buradayım.
Evet. Hatta şimdi, hatta bu videodan sonra belki çekeriz. Veya veya kuzenimin kanalından soru cevap çekeriz, bilmiyorum.
Evet, bilmiyoruz.
Evet, belki belki başka bir şey de çekebiliriz benim kanalıma, bilmiyoruz. Yani belki P K X D şey yap- P K X D ile ilgili şey de çekebiliriz. Bu arada arkadaşlar kuzenim şey yapamıyor. Kuzenim bu kanalına P K X D videoları atamıyor. Çünkü kuzenimin bir tableti veya telefonu yok. Bilgisayarı var ama. P, bilgisayarda P K X D yükleyemediği için başka bir oturumdan oynuyor. Oturumda da şey olmadığı için, yani kanal olmadığı için benimkine geliyor sadece P K X D videoları. Bu yüzden yani evet.
Yani çekemiyoruz.
Bu yüzden çekemiyorum.
Ama e, eğer e, kuzenimin kanalına giderseniz orada beni de görebilirsiniz bazen.
Ya evet. Ya görebilirsiniz mesela yılbaşı güncellemesinde şey, yılbaşı güncellemesinde birlikte çekmiştik. Ama ben o zaman burada değildim. O zaman şeydeydim.
Evet.
Şeydeydik işte.
Evet. Bu arada arkadaşlar size bir soru sormuştum. İsmimi değiştireyim diye. Bazen herkes bunu sevmiş. Ben de o yüzden Y S F Eren kanalı yaptım. Yani artık böyle şey yapacağım. Ön, ön, e, öncelikle Y S F Eren kanalına hepiniz hoş geldiniz diye böyle başlayacağım. E, sizce yani puanlayın. Böyle böyle mi başlamamı istersiniz yoksa farklı bir türlü başlamamı istersiniz? Onu da yorumlara yazabilirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bu arada hemen bir şey söyleyecek miydin?
Bir şey, ben de bir şey daha söyleyecektim.
Evet.
Ben de artık videoya şöyle başlamaya, şu ben de videoya şöyle başlamak istiyorum. He, to, ay, benim kanalımın adı neydi? Bir dakika. Heh.
Soft bilgiler.
Yok, Roblox Ervan işte. Roblox Ervan'ın kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bla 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 kuzenimle falan bla bla oynuyoruz. İşte böyle başlayacağım ben artık. Bence böyle daha iyi oluyor. Çünkü normal başlayınca kötü oluyor.
Oo.
kırk altı bin görüntülenme.
kırk altı bin görüntülenme. Vay, bakalım kaç abone.
YouTube Premium, reklamsız YouTube ve
Ay kaç like.
Kaç like?
Oo.
YouTube müzik uygulaması bir arada.
Bu arada arkadaşlar benim de şey var.
Tek abonelik, iki uygulama, bir ay ücretsiz deneme.
Hocam bu ay hocam dedi. <laughs> Neyse. Artık şeyi hocam demeye alıştım.
Ya.
Lan.
Aa, sistem bozuldu.
<laughs> Kapat.
Heh, oldu.
Bu arada arkadaşlar benim şeyim var. Bu arada ben iki tane video yüklemiştim shorts olarak. Bir Toca Life videoları iki tane. Bu arada onlar beş yüz yirmi beş görüntülenme ve beş yüz kırk beş görüntülenme almış. Bayağı iyi görüntülenme almış. Bu yüzden hepinize te- çok teşekkür ederim. Bunları toplayınca bin falan ediyor. bin görüntülenme falan.
Evet. Bu arada arkadaşlar bu bu videomda iki özel harekat askerine karşı zombiler videosunda bu şu karakter kim diye sorarsanız o benim arkadaşım. Hatta Zenit Hoca falan demiştim. İşte o arkadaşım. Hatta bazı videolarımda o Zenit Hoca arkadaşım vardı. Ama Roblox kapandı, artık onları çekemiyoruz.
Ya Roblox da kapandı. O da P K X'de oynamadığı için sadece biz ikimiz oynayabiliyoruz.
Evet.
Ay.
Ve artık telefon numaralarımız gittiğinden dolayı onunla konuşamıyoruz.
Evet. Bu arada nerede yaşadığımızı söyleyeyim, söyleyelim mi? Nerede yaşadığımızı.
Olur. Söyleyelim. Aa, bu da bir soru olarak girir. Mesela ilk başta sen söyle kızım Erva.
Evet, soru. Tamam. E, bu arada benim adım Ervanur. Yani Ervanur.
Soyadını söyleme.
O soyadımı söylemem, evet.
Zaten ben e, zaten benim soyadım anlaşılıyor.
Şeyle aslında anlaşılıyor senin kanalın fotoğrafından. Evet arkadaşlar.
Benim soyadım neyse kuzenimin soyadı da aynı.
Evet. Bu arada biz en yakın, birbirimize en yakın kuzeniz.
Evet.
Yani bağımız en güçlü olan kuzeniz. Diğerleriyle çok bağımız yok o kadar fazla.
Evet.
Benim e, <coughs> her, tamam nerede yaşadığımı söyleyecektik. Ben arkadaşlar aslında Ankara'da yaşıyordum ama babam e, biz, babam cezaevi müdürü olduğu için Bitlis'e taşınmak zorunda kaldık.
Evet. Ben de Ankara'da yaşıyordum arkadaşlar. Hatta Ankara'da işte bütün iş yerlerimiz falan hep oradaydı. Ama sonra da bizim de zaten evimiz bizim buradaydı. Ee, biz de, sonra biz de dedik ki artık evimize taşınalım. Okul bitince evimize taşınalım dedi. Ben beşinci sınıfa geçtiğim zaman ben buraya taşındım.
Ben de arkadaşlar ben de üç yıl ben de üç yıldır Bitlis'te yaşıyorum arkadaşlar.
Çankırı'ya. Çankırı'ya taşındım.
Ya babamın şeyiyle buraya geldik ama ya biz yani artık kuzenlerimle yakın olmayı düşünüyoruz. Yani biz Konya'yı falan yazmayı düşünüyoruz tayinle. Yani öyle. Bu kadar <laughs> söyleyeceğim.
Evet. Diğer kuzenlerimiz bizden daha daha uzak.
Evet, bir tane kuzenimiz, ismini vermek istemiyorum. Bir tane kuzenimiz belki bu videoyu izler, bilmiyorum.
Yani o, o kanalı İzmir'de mi?
İzmir'de yaşıyor. İzmir'de miydi? Nerede? Kocaeli'de miydi?
Kocaeli'de.
Evet.
Kocaeli'de.
Kocaeli'de olabilir, İzmir'de olabilir. O ikisinden biriydi.
Kocaeli'deydi.
Kocaeli.
Neyse. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Takipte kalmayı unutmayın. Eğer daha fazla böyle soru cevap videoları gelmesini istiyorsanız bol bol like atıp abone, abone olun ve sorularınızı yazın. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Takipte kalın. İyi kalın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın. <laughs> Neyse.